Merhaba değerli arkadaşlar. Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda K P S S iki bin yirmi ikiye bir memur alımı ile ilgili bilgi vereceğiz. Bugün Ö S Y M tarafından bir duyuru yapıldı. K P S S iki bin yirmi iki, iki bin yirmi ikiye bir başvuruları alınacakmış. Bu başvurulara göre orta öğretim, ön lisans ve lisans mezunları arasında memurlar alınacakmış. Bununla ilgili bilgi vereceğim. Başvurunun duyurusunu nereden bulabilirsiniz? Kılavuza nereden ulaşabilirsiniz? Bunun yanında başvuruyu nasıl yaparsınız? Aday işlemleri üzerinden uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Ve en son adım olarak ücreti nasıl yatıracaksınız? Bunu göstereceğim. Bunları anlatmaya geçmeden önce arkadaşlar, burası çok küçük bir kanal. Büyümeye çalışıyoruz. Eğer abone, abone olup bizi desteklerseniz bu kanal biraz daha büyüyecek. Şimdiden tercihlerde hakkınızda hayırlısı diyorum ve hemen konuya geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar Ö S Y M'nin sitesine girelim. Beraber kılavuzu bir inceleyelim. Bakın burada duyurular kısmı var. Duyurular kısmı. Şurada K P S S iki bin yirmi ikiye bir. Duyuru kısmında ne diyor arkadaşlar? İşte tercihler diyor otuz Haziran ile yedi Temmuz arasında alınacaktır. yedi Temmuz e, saat on ikide bitecektir. Şöyle kılavuzu inceleyelim arkadaşlar. En başta genel bilgiler var. Bir altta işte e, lise mezunlarının başvurabileceği kadrolar, ön lisans mezunlarının e, başvurabileceği kadrolar, lisans mezunlarının başvurabileceği kadrolar, e, orta öğretim mezunları için nitelik kodları, ön lisans mezunları için nitelik kodları var ve lisans mezunları için nitelik kodları var. E, nitelik kodları önemli. Hepsinden bahsedeceğim. E, genel bilgiler kısmı, tabi bunun hepsini okumak çok zor arkadaşlar. E, başlangıçta üç tane önemli madde var. Bunlardan üçüncüsü özellikle bunu e, söylemek istiyorum. E, biliyorsunuz bu alım iki bin yirmi K P S S puanına göre yapılıyor. iki yıl önce yap-, iki yıl önce, iki yıl önce yapılan sınavın herhalde bu artık son alımı olacak. Çünkü iki bin yirmi iki K P S S artık yaklaştı. Bundan sonra iki bin yirmi K P S S ile herhangi bir alım olmaz. Ee, şimdi bu alıma iki bin yirmi K P S S'ye giren herkes başvurabilir mi? Ee, başvurabilir ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer daha önceki alımlarda mesela iki bin yirmi ikiye iki, iki bin yirmi bire bir, iki bin yirmi bire iki yerleştirme işlemleri sonucunda bir kadroya yerleşmiş iseniz bu, bu, bu şeye başvuramazsınız. Yani siz kadroya siz başvurdunuz, yerleşemediniz, o zaman sıkıntı yok. Tekrar başvurabilirsiniz. Ama başvurdunuz, kazandınız, Yerleştiniz diyelim daha doğrusu. Yerleştiniz ama gidip memuriyete başlamadınız. Yine de iki bin yirmi puanınız o zaman yanıyor. O kişiler başvuramayacaklar. Zaten o arkadaşlar başvurmak için girdiklerinde büyük ihtimal e, ekran da onlara açılmayacaktır. Şimdi şöyle bir açalım. Orta öğretim mezunlarının tercihleri arasında gösterebileceği kadro ve poz-, pozisyonlara. E, şunlar var. Çok az tabii. E, düz memur alımı hiç yok neredeyse. Neredeyse değil, yok. Teknisyen var. Gerçi bir hizmetli var. Düz memur alımı. Yanılmıyorsam. Gerisi teknisyen. E, sağlık memuru da var. Ön lisans mezunlarının tercihleri arasında göstereceği pozisyonlara da şöyle bir açalım bakalım. Biraz daha iyi gibi. Ee, bakın bu kılavuzu nasıl inceleyeceksiniz? İşte, e, kurum kodu var. Bunu tercih listesinde bulunduracaksınız. Kurumun adı, hangi kurumda çalışacağınız, e, kadronuz ne olacak? E, memur mu, tekniker mi, şoför mü, hizmetli mi? O göster-, o göster-, o gözüküyor. İşte ba-, yerleşeceğiniz kadro hangi ilde, hangi ilçede, ee, bir de sınıfı yazıyor işte. Genel G İ, yani genel idari hizmetler mi? Y H S var, yardımcı hizmetler sınıfı var. Teknik hizmetler sınıfı var. Ee, bu şekilde sınıfını da gösteriyor. Bir de kadro, e, derecesi kaç onu gösteriyor. En önemli kısmı bu arkadaşlar. Yani bu aşamada bizi en çok ilgilendiren kısım bu aranan nitelikler. Yani başvuracağınız kadroda aranan niteliğe uygun musunuz? E, mezuniyetiniz uyuyor mu? Ya da özel bir şartı varsa diyelim şoför alacak. Ehliyet şartı var ama diyor ki beş yıllık ehliyet, e, sahibi olmak. Bu tür şartlar var. E, bu şartlar sağlıyor mu sağlamıyor mu? Burada nitelik kodları var. E, tabii eskiden şey vardı, yani bu nitelik kodları kontrol etmek gerekiyordu. Şimdi sistem biraz kontrol ediyor. Bazılarını tabii kontrol edemiyor. Sizin tekrar okumanız gerekiyor. Peki bu nitelik kodlarına nereden ulaşırsınız? Arkadaşlar burada bakın orta öğretim mezunları için nitelik kodları yazıyor. Ön lisans mezunları için yazıyor. Hangi alana başvuracaksanız oradaki, e, kılavuzda yazan nitelik kodlarına bakacaksınız. Bakın orta öğretim mezunları için açalım. Açtık. Bir de tercih kılavuzumuzu açalım. Şöyle ilkine bakalım mesela Çukurova Üniversitesi nitelik kodu neymiş? iki bin yüz on bir. Sonra ben o nitelik koduna gidiyorum. Şuraya yazayım mesela iki bin yüz on bir neymiş? Ee, iki bin yüz on bir nolu nitelik kodu ortaöğretim kurumlarının tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanı ve dallarından mezun olmakmış. Yani bu şekilde başvurmayı düşündüğünüz kadrolar hangisi ise nitelik koduna bakmanız lazım. Aynı zamanda tercih ekranında da tabii bu nitelik kodları gözüküyor. Şimdi aday işlemleri sistemine girelim arkadaşlar. Bir de uygulamalı gösterelim. Tercihleri nasıl vereceksiniz?
Bakın burada K P S S iki bin yirmi ikiye bir tercihleri alınması diyor. Devam ediyor. İşte tarihi söylüyor. Şöyle bir tıklayayım. Bakın tercih ücreti de otuz T L olarak görünüyor. Burada istersem sisteme girişten, isterse E-Devlet ile giriş yapabilirim. E-Devlet ile giriş yapayım. Arkadaşlar sisteme girdikten sonra, aday işlemleri sistemine girdikten sonra şurada bakın başvuru sürecindekiler var. Burada iki bin yirmi ikiye bir K P S S tercihi. Bunu tıklıyorum. Kimlik bilgilerim var. Aşağıda bakın burada adres bilgilerim var. İstersem adres bilgilerimi Mernis'ten getir diyebilirim. Eğer güncel değilse e, o adrese dayalı sistemden şeyinizi getirebilir, adresinizi getirir. E, burada mezuniyet e, durumum gözüküyor. Okuyor muyum, mezun muyum? E, bu görünüyor. E, burada arkadaşlar artık e, tercih ekranı açılmış oluyor. Burada e, hangi tercihi vermek istiyorsanız buradaki kutucuklara yazıyor, yazıyorsunuz. Bunun çeşitli yolları var. En basit yolu mesela e, şeyden, kılavuzdan getirmektir. Şöyle ben orta öğretim mezunları için e, açılan kadroları gösteren kılavuza gireyim. E, bakın şurada kod var. İstersen mesela şu kodu e, kopyalayıp oraya yapıştırabilirim. Kopyalayıp yapıştırabilirim. Bu şekilde aşağıya gittikten sonra e, gözüküyor. Bakın mesela örnek olarak bunu yaptım. E, yanında çarpı çıkıyor. Yani bu e, kadro bana uygun değil şeklinde. E, şu anda ekranı açık olan, yani tercih ekranı açık olan arkadaş e, lise mezunu, düz lise mezunu. Açılan kadroların hepsi de e, meslek lisesine ait kadrolar. Onun için hepsinde böyle gözükecek. E, eğer şey olmazsa, yani e, böyle olmasaydı yanında kod yazardı. Kodu gösterirdi. E, şöyle yapalım arkadaşlar, bir de e, diğer yolunu da göstereyim. Örneğin ne var? Vagon teknisyeni var. Siz buradan kopyala yapıştır yapmak istemiyorsunuz. E, burada bakın üç nokta var. Oraya tıklıyorsunuz. Vagon teknisyeni yazıyorsunuz. Biraz daha kolay. Ara diyorsunuz. İşte aradığınız yer neresiydi? Bitlis mi, Çankırı mı, Diyarbakır mı? Bu şekilde çıkıyor. Buradan da seçebiliyorsunuz. Burada da bakın nitelik kodlarını gösteriyor. Eğer zaten nitelik uygun olsaydı az önce gözüken nitelik kodları var. Yani buraya tıklayınca şu nitelik kodları şu yan tarafta da görünürdü. Şu yan tarafta da o nitelik kodları görünürdü.
Bu şekilde tercih listenizi oluşturuyorsunuz. otuz tane tercih hakkınız var arkadaşlar. Ee, tercih listenizi hazırladıktan sonra isterseniz böyle aşağı yukarıya doğru, e, değiştirebilirsiniz. Ya da en aşağıdan şöyle tutup yukarıya getirebilirsiniz. Aşağı getirebilirsiniz. Manuel bir şekilde şöyle tek tek de çıkarabilirsiniz. Bu şekilde tercihlerinizi veriyorsunuz. En sonunda başvuru kontrol ve ön izleme diyorsunuz. Ben şöyle söyleyeyim ama işte nitelik kodlarım uymadığı için, e, kabul etmeyecek. Yani mezun, e, tercihlerimin tercihlerimi onaylamama izin vermeyecek sistem. Çünkü bu mezuniyetler bana uygun mezuniyetler değil. Eğer olsaydı onayla vardı. E, tercihlerimi kontrol ettikten sonra onaylardım. E, daha sonra burada başvurularım, tercihlerim kısmında arkadaşlar, e, işte iki bin yirmi ikiye bir, e, başvurusu gözükürdü. E, oradan başvuru ücretini öderdim ve işlem bitmiş olurdu. Bu şekilde. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kafanıza takılan bir durum varsa yorumlar kısmında yazarsanız, e, dönüş yapmaya çalışırım. Burası küçük bir sayfa olduğu için yorumlara hızlı dönebiliyorum. Ee, videomuzu beğenip abone olursanız mutlu olurum.